Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine, yine bugün bir video gelecek. Aslında ben Minş koleksiyonumu çekmiştim ama yüklemedim. Çünkü video bayağı kötü oldu. Kamera falan düştü habire. Habire habire. Böyle sürekli düştüğü için onu yüklemek istemedim. Yani o yüzden bugün başka bir şey çekiyoruz. Daha doğrusu çekeceğim. Ve öyle işte. Artık videoya geçelim. Ay <laughs> yanlış yaptım. Bir dakika, videoya başlayacağız. Ay çekil ya. Ay Duman ne yapıyorsun ya? Sen çekil. Gece geldik okuldan sizin, sizin yüzünüzden. Bizim yüzümüzdenmiş. Daha doğrusu senin yüzünden. Hayır, senin yüzünden ya. Üf. Üf, neyse. Ay. Ben nerede yatacağım? Ya bu iki kişilik yatak. Bize ne? Ben nerede yatacağım? Masada yat, bize ne ya? Ya. Üf, tamam ya. Şurada şurada dursun ya. Ah. Ben niye masada yatıyorum ki? Evin en küçüğüsün de ondan. Üf, biz kardeşiz. Kardeşsek kardeşiz <laughs> ne? Yok. Çocuklar artık uyuyun. Gece on birde geldiniz eve. Tamam. Tamam. Üf ya, ben masada yat. Niye ben masada yatıyorum? Bir kere de limon masada yatsın. Niye ben evin en büyüğüyüm? Ben niye yatıyorum? Yani en büyüğünden bir öncekiyim. <laughs> En büyüğü sayılırım. Ya.
Kızlar biriniz gelip yardım etsin. Vallahi ben etmem. Ben de. Miyav miyav etsin. Ya her şey niye ben kalkmak zorundayım? Evin en küçüğüsün de ondan. Bana bir su getir kalkmışken. Üf! Her şeyi de ben yapıyorum. Yok onu getireyim, yok bunu, yok şunu, yok onu. Of! <laughs> Tabii güzel getireceksin. <laughs> Hmm. Ha. Ay bana da bir şey getir, içecek, abur cubur bir şeyler getir. Ay bir de ilaç getiriyormuş. <laughs> Onu kendi içsin. <laughs> Ay, ay bu da ya. Ay yastığı da ayarlayamadım ya. Şöyle. <laughs> Ya gel ya, niye uyuyoruz ki duman? Tamam. Hadi gel. Sadece benden bir yaş küçüksün. on beş yaşındasın ya. Bu on dört yaşında ezik. <laughs> Evet. <laughs> Gel. Bu şimdi beceremez. Biz mısır alalım gidip. İşte bir şey alalım. Mısır da değil tam. <laughs> Evet. Üf. Ay gel. Ay neyse boş ver ya, getirsin. Yanlış olursa geri gönderip geri getirtiriz. Ay evet. Üf. Saf zaten, bir tane doğru getireceği şey yok. <laughs> Aynen. Ezik masada yatacak. <laughs> Al, al limon. Ne getirdim bakayım. Cidden sen bunu mu getirdin? Bu ne ya? Üf. Bu ne? Bu neli? Neli olduğuna bağlı. Şey, ıı, bakayım. Bu, bu şey. Bu acılı. Ya biliyorsun ben acı yiyemiyorum. Buna hemen ballısını getir. Tamam. Üf. İçeceğim nerede kaldı ya? Acı yemediğimi bile bile acı getirmiş. Eh, okumamıştır. Al ballı.
<laughs> Yani evini küçülsün derken yani. Bizden biraz küçüksün ama neyse. Aslında biz ikiz de sayılabiliriz. Nasıl yani? Yani sen on dört, ben on altı yani. Diğerleri de on altı. Sadece en büyüğümüz on altı buçuk yaşında. Her neyse ya. Öf, boş ver. Bir dakika, biz ikiz değil miyiz zaten ya? Evet, biz hepimiz aynı yaştayız. Ne on beşe on altısı ya. İşte evet, hepimiz on beş yaşındayız. Yani biz hepimiz on beş buçuk yaşında sayılabiliriz artık. Çünkü biz bundan bir saat falan önce doğmuşuz. <laughs> Hmm. İçeceğim nerede kaldı? Ne bakıyorsun ya? Şöyle. Kızım sen de diğerlerini getir. Bunları şöyle şu kenara koyalım. Dolaba. Bir tanesini getirdim. Tamam, önce um, kar ikizim içe, içecek istedi de onu getireceğim. Tamam. Hı. Şey, burada su bir de kola gibi bir içecek var. Enerji içeceği olmasa vallahi ölür bayılırım ya. Yok yok, kola. Hangisini istiyorsun? <laughs> Suyu git sen iç fakir. <laughs> Aa, nasıl içebilirim? Döktün. <laughs> Git yerden iç. Ay, al şunu da. Kedi, biz kediyiz. Aa! Sudan nefret ederim. E, şu an arkadaşlarımız var burada ya. Ayıp olmuyor mu? Ayıp oluyormuşmuşmuş. <laughs> Ayıp falan olmuyor. <laughs> Evet. Canım, ayıp falan olmuyor. Ayrıca zaten ben senden su istemiştim. Niye bunu getirdin? Al bunu kendin iç. Ama suyu döktün. Yenile getir. Al bunu da yenile getir. Burayı da temizle. <laughs> Neyse. <laughs> Niye her şeyi ben yapmak zorundayım? Her şeyi niye ben gitmek zorundayım? Her şeyi niye ben kalkmak zorundayım? Evin en küçüğüsün de ondan. <laughs> Allah. Ay, pardon. Niye ama niye ya? Uf ya. Bir kere duman getirsin. Limon zaten kalkası yok. Su getirme, vazgeçtim. Bana sen bir tane kola getir. Ee, içecek getir işte, bir şey getir. Aa, enerji içeceği vardı. İçeceksin mi? Ben sana az önce ne dedim? Enerji içeceği getirsen. Abart ya. Of. Al. Kola. Oh be, elli saatte getiremedin. Ay gel. Biz içeride yiyeceğiz. İçeceğiz. İstediğimiz saatte yatarız. beş altıda bile yatarız. Git sen burada. Git sen hemen yat. Niye beni sevmiyorsunuz? Ben de sizin üçüzünüzüm. Kızım ağlama. Of ya. Neyse hadi gel. Sen bana yardım et. Tamam. Çantayı getirdim ben kızım. Tamam. Ay. Bu kadar. Tamam. Anne, mutfakta şeker var mı? Mutfakta şeker. Hmm. Bir düşüneyim. Evet evet var. Ne bakıyorsun? Git şeker getir bana. Kızım ne zaman uyuyacaksınız? İşte e, biz şunları yiyelim uyuyacağız. Aha. Yatakta yersek dökülür. Bu da temizler. Aa. Tamam kızım. Ee, bir de şu um, araba var. Bu bizim. Tamam. Ben gidip şeker getireyim. Ay nerede kaldın? Al. Ay al diyor bir de kaba kaba. Ayrıca biz sana kötü davranabiliriz. Sen bize kötü davranamazsın, tamam mı? Sen bu evin en sevilmesisin. İyi, kötü kokuyorsun, yanıma yaklaşma. Ben de senin ikizinim. Ben de bir kediyim, tamam mı? Tamam kızım, boş ver, hadi buraları toplayalım. Tamam.
Ay anne bizim çantalarımızı ayırın. Kızım hangileri bizim? Miami söyler. Ben çünkü kuzenlerimizin çantalarını görmedim. Ne bakıyorsun ya? Tamam ben söylerim. Bu bizim. Çiçekli olan bizim. Bu bizim. Yok. Yok. Bu kimin ya? Siz kaç çanta getirdiniz? Bir. Niye? Şaka yaptım. İki görmüyor musun? Bir de bana kötü davranırsa şaşacağım. Um, hmm, bu bizim değil. Yok, şu bizim değil, bir de şu bizim değil. Şu ikisi bizim. Evet. Tamam. Ay, biz artık gidelim, çok kaldık. Evet. Ee, çocuklar bir dakika. Arkadaşlarınızı getirme, geçirmeyecek misiniz? Ne gerek var? Benim mi arkadaşım var orada? Sadece Miami'nin arkadaşları geldi. Aa, tamam çocuklar. Benim, siz geçirmeyin. Kızım hadi çantalarımızı toplayalım. Tamam, şuraya koyuyorum. Şu arabayı da buraya koyalım. Ben su içeceğim, bir de yatacağım. Anne ben masada yatacakmışım, öyle diyorlar. Bir dakika. Ben bir yatak bulmaya çalışayım. Bulamazsam sonra yatarım. Dur ben şu misafir yatağını da götüreyim. Allah. Ben bir bakayım kızım. Sen şimdilik orada bir dur. Tamam anne. Düştüm. Ay. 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 Bu ev, evi yapan kişi kovulsun. Ay. Ay evet ya. Ay asansör koyan bir asansör koyar bir insan. Bizim ev dört katlı. Bir tane yer. Ay. Ay bu bina bize ait. Ay. Evet ama evi biz yapmadık.
Ay. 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 Ay çok yoruldum. Ay bunları niye koltuğa koyuyoruz ya? Miyame kalk bize bir masa getir. Aa, masa mı? Ah, nereden bulayım bu saatte? Masayı getir. Masa getir işte ya. Tamam, bulabilirsem. Bulabilirsem değil, getir. Aa, tamam. Beni, beni niye sevmiyorsunuz? Ben de sizin gibi bir kediyim. Çekil ya, televizyonu kapatıyorsun. Sevmek zorunda mıyız? Aynen. Ama biz üçüzüz. Üçüzmüşüz. Sanki benziyor bize. Ay, aynen. Ya saf bu, boş ver sen onu. Masa nerede kaldı? Ay. Ay, küçük masayı getirecek misafir odasındaki. Çünkü onun seslerini duyuyorum. O masayı oradan, evet, o masayı getirecek. Getirdim. Sana demedim mi? Bu ne ya, küçücük masa. Sizin eşyalarınızı alır. Üf, tamam ya. Ay git elleme bizim yiyeceklerimize. Allah Allah. Yeter artık, kendimi tutamıyorum. Ay sinir sinirlenmedi bile. <coughs> Ay. Vallahi iyi bir iyi bir içecek seçimiymiş. Geri götürtürüp falan filanlar. Ah, sağ ol. Her neyse, ne izleyelim? Hmm, şey. Ne? Dur, uzanamadım iyice. Heh. Bence şey, bence korku filmi izlemeyelim. Ay bence de ya. Bence aa bir tane film var bildim, onu izleyelim, çok güzel. Ne? Aslan Kral ama beş. Çünkü en son çıkanı beş. Ay evet evet, Aslan Kral'a bayılırım.
Tabii aslan... Allah yeter. He, tabii aslan değilim ama çok severim. Ay ben de çok seviyorum onu. Aslan Kral mı izliyorsunuz? Ben de izleyebilir miyim? Hayır. Ee, duman duydum, ben zaten hayır diyecektim. Ayrıca sen niye yanımıza gelip gelip duruyorsun ya? Üf, senin de um, odada bizim evde bilgi, bilgi Ay senin yüzünden konuşamıyorum. Bilgisayar yok mu? Git izle. Ama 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 odayı daha yeni sus. Daha yeni toplamış. Toplamasaydın. Biz topluyor muyuz? Allah Allah. Çekil ya. Saf mısın? Saf herhalde ya. Ay keşke bizim kardeşimiz olmasaydı. Biz ikiz olsaydık. <laughs> Yeter. Ay gitsin alsın bebek. Bence de. <laughs> Anne. Efendim kızım. İkizlerim, üçüzlerim beni niye sevmiyor? Nasıl seviyorlar? Hayır sevmiyorlar. Aa, ben onlarla konuşurum, gel. Tamam. <laughs> Kızlar. Ay ne var, yine mi şikayet etti? Üç kağıtçı. Saf. Ne oldu anne? Niye kardeşinizi aranıza almıyorsunuz? Ee, burada yer kalmadı anne. Ayrıca almak zorunda ve sevmek zorunda da değiliz. Kızım o da sizden biri. Biliyorsun değil mi? Onu da aranıza alın. Ay tamam anne, alırız alırız. Her şeyi niye anneme söylüyorsun? Aa, saf mısın ya? Bir kere de annesiz hallet kendi sorunlarını. Sonuçta biz on beş yaşındayız. üç yaşında, beş yaşında, altı yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşında, dokuz yaşında değiliz, tamam mı? Şimdi git. Bilgisayardan izle.
Ezik boş ver. Ay Aslan Kral beşi açacağım ya. Üf. Gitsin de açacağım. Zaten Aslan Kral'ı sevmiyor. Gitsin başka bir yerden izlesin. Sevmiyorsa niye yanımıza geliyor? Saf mı bu ya? Ama ben Aslan Kral'ı seviyorum. Se sus! Ay. Ay kafamı karıştırdın. Kelimeleri yanlış söylüyorum. Hızlı git, kapıyı da kapat. Vazgeçtim, aç. Vazgeçtim, geri kapat. Yeter! <laughs> Onunla uğraşmak çok iyi. Aynen. <laughs> Ayrıca bence yirmi dört saat uyumasak bir şey olmaz. Ay bence de ya. Biz zaten sabah çok uyuduk. Hah. Hah. Ne oluyor be? Ne oluyor? Ay ne oluyor? Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ay Mia ve Zi'ne soralım. Mia ve Zi. Mia ve Zek. Ay Mia mi? E, efendim. Ne yapıyorsun ya? Şey, em, oyuncak arabam kırılmış. Onu tamir ay, ediyordum. Onu tamir ediyordum. Özür dilerim çok ses çıkarttıysam. Özür dilemeye ne gerek var? Zaten ses çıkarttığını sen duyuyorsun. <sighs> Ha. Hı. Ay ışıkla oynayıp durma ya. Öf tamam ya. Yeter artık. Bir kere bana benim de değerli olduğumu anlayın. Ay çok değerli. Özür dileriz. Aynen. <laughs> Neyse Aslan Kral açtım. Ay çok güzel bu film. Aynen çok havalı. Ah, benim uykum geldi. Kay biraz. Benim de uykum var. Ay Allah. Ben, ben yatamadım. Allah. Aman boş ver, Miami toplar ya. Aynen. Veya annem. Ay. Sabah olunca.
Ay, sabah olmuş. Of. Ay saat daha beş. Biraz daha uyuyayım. Herhalde beştir yani. Hmm. Ay. Ay saat bir. <gasps> Okula geç kalacağız. Ay. Uyanın, uyanın. Ne yapıyorsun ya? Saat kaç? Beş altı falan mı? Ne beş altısı be? Saat kaç ki? Saat kaç ki mi? Saat bir. Okula geç kaldık. Bir saat. Aa, aa. Ay ne yapayım? Birse bana ne? Ben bugün okula gitmeyeceğim. Ee, sen gitmiyorsan ben de gitmem o zaman. Çekil be. Şurayı da topla ya. Dağının içinde uyum uyumuşuz. Ben niye topluyorum sizin dağıttıklarınızı? Evin en küçüğüsün. Yani işte evin en küçüğüsün demişim. Evin en sevi sevilmemesi. Sevilmem. Ay sevilmezisin ya. Uf, senin yüzünden konuşamıyorum. Gel. Biz okula gitmeyeceğiz. <laughs> Hmm. Ama ben gideceğim. Sen gidiyorsan bize ne? Ben gidiyorsam siz de gideceksiniz. Öyle bir şey mi varmış? Ama ay ne ama aması ya, elli kez sordun. A- ama, ama, ama ben gidiyorsam siz de gideceksiniz. Ya öyle bir şey yok bir kere. Aynen. Git eziksin. Hmm. Heh, hadi gelin kardeşlerim. Eh, eh. Aa, ne yapıyorsun? Okul bitince C E. Ay çekil ya. Uf. Ay çekil. Hmm. Em, kardeşlerim bugün okul nasıldı kardeşlerim ya? Üç, üçüzlerim. Aa, İğrençti. Çünkü seninle aynı sırada oturuyorum. Ben bundan sonra limonla oturacağım. Of sanki bir ama ama uf, yeter ya. Hah.
<laughs> Hadi gel kahve içmeye gidelim dışarı. Ay aynen. Videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Siz kardeşlerinizi sevin ama. Böyle gıcık yap, gıcıklık yapmayın. Zaten onlar üç kardeş ve birbirlerini çok seviyorlar ama video için dermişim, şaka şaka. Konusu buydu videonun arkadaşlar. Sevilmeyen kız. Adı da sevilmeyen kız olacak. Hmm, sevilmeyen kardeş hatta. Sevilmeyen kız yazacağım. Veya kardeş ama kız daha kısa ve o kadar uzun bir başlık istemediğim için sevilmeyen kız yazacağım. Bay bay.